Ee, aslında Fransa'ya lisans için gitmedim. E, master için gittim. E, ilköğretim ve liseyi İzmir Tevfik Fikret'te okudum. E, sonrasında da e, lis- e, lisemin son sınıfında Galatasaray Üniversitesi'nin iç sınavına girdim. Aynı zamanda tabii L Y S, Y G S'ye de girmiştim. E, L Y S, Y G S'de Boğaziçi Tarihi kazandım. E, Galatasaray'ın iç sınavında da e, siyaset bilimi lisans bölümünü kazanmıştım. E, siyaset bilimi lisans bölümüne gitmeyi tercih ettim. Lisansımı İstanbul'da Galatasaray Üniversitesi'nde okudum. E, lisansımın üçüncü yılında Erasmus'la Sciences Po Bordeaux'a gittim. Kısa dönem bir e, Fransa'da ilk kalışım e, Erasmus e, sürecinde oldu. Sonrasında da e, lisansımın son yılında Fransa için master başvurularında bulundum. E, Fransız Dışişleri Bakanlığı'nın, A B ve Dışişleri Bakanlığı'nın Eiffel bursu var. Eiffel bursuna başvurdum. Bursu kazandım. Böylece bursla birlikte e, Sciences Po Strasbourg'da e, ilk yıl e, siyasal ve sosyal bilimler bölümünü okudum. İkinci yılda e, Politique Européenne et Affaires Publiques diye geçiyor. E, siyasal ve kamu politikaları bölümünde okudum. İlk gidişimde yurtta kaldım, Crus'ta. E, Crous Devlet Yurdu Fransa'daki. Crous'un internet sitesinde de zaten e, hani eligibility'nize bakabilirsiniz. Hani e, dosyanızı hazırlayıp e, hani e, devlet yurdundan yararlanabilir miyim? Yer var mı? Yok mu? Tabii gideceğiniz şehre göre de değişiyor. Mesela Paris'te Crous yurtları bulmak biraz daha zor. Ben Strasbourg'da hani daha küçük bir şehir olduğu için daha rahat e, devlet bursun, e, devlet yurdunu e, buldum. Böylece e, master'ımın iki yılında da e, Crous yurdunda kaldım, devlet yurdunda. E, master'ımla ilgili, yani bölümümle ilgili konuşacak olursak okul çok iyi. Yani zaten lisansımın e, son yıllarında ben Avrupa politikaları ile ilgili bir şey yapmaya karar vermiştim. Ve Sciences Po Strasbourg gerçekten Avrupa politikaları e, üzerine e, meşhur bir okul. E, akademisyenleri çok iyi. E, oldukça e, makaleleri var zaten e, internette de bulunabiliyor. E, ama aynı zamanda en önemli şey staj imkanlarının olmasıydı.
E, master'ımın e, ilk yılı bittikten sonra o yaz tatilinde e, Avrupa Konseyi'nde staj yaptım. Tabii Strasbourg'un da tabii böyle bir yararı var. Hem Avrupa Birliği kurumları var hem de Avrupa kurumları var. Avrupa Birliği kurumları Avrupa Parlamentosu, Avrupa kurumları da hani Rusya'nın, Türkiye'nin, Azerbaycan'ın da içerisinde bulunduğu Avrupa Konseyi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ee, hani siyaset bilimi, özellikle Avrupa politikaları ile ilgilenen e, tıfıllı <laughs> arkadaşlarıma gerçekten e, Sciences Po Strasbourg'u öneririm. Hayattan bahsedeyim. Strasbourg çok pratik bir şehir. E, Almanya sınırı olan bir şehir. E, böylece gezecek, görecek çok fazla yer var. Kültür açısından da çok zengin. E, çünkü hem Almanya, e, hem Alman kültürünü bulabiliyoruz e, Strasbourg'da, hem Fransız kültürünü. Bu iki kültür de iç içe geçmiş durumda. O yüzden müzeler olsun, yemek olsun, gerçekten hani kültürel anlamda çok zengin bir şehir. Ee, gün yani günlük hayatım genelde e, devlet yurdum Alman sınırındaydı. O yüzden e, Almanya'dan alışveriş yapıyordum. E, tramvayla Almanya'ya gidebiliyorsunuz Strasbourg'da. E, Almanya'da daha ucuz tabii <laughs> marketler Fransa'ya göre. O yüzden genelde e, öğrenciler Almanya'dan alışveriş yapıyor Strasbourg'da. Ben de Almanya'dan alışveriş yapıyordum. E, onun dışında Strasbourg'da yalnızca küçük bir tramvay var ve e, otobüs var. E, zaten bu iki e, ulaşım aracı da yetiyor. Hatta artıyor da. E, küçük pubları var. Tabii şu anda kapalı Covid <laughs> yüzünden. Ama e, yani zamanınızı çok çeşitli bir şekilde geçirebileceğiniz, e, nehir kenarında, Ren Nehri kenarında piknik yapıyordum. Yani çok çeşitli aktiviteler yapabiliyorsunuz. Müzeleri gezebiliyorsunuz. Çok fazla kültürel e, olaylar, e, e, evenmanlar organize ediliyor. E, özellikle Almanya e, kooperasyonu e, ile mesela konserler düzenlenebiliyor. Alman Kültür ve Fransız Kültür Dernekleri tarafından. Ee, A B etkinlikleri oluyor. Avrupa Parlamentosu'nun gençler için düzenlediği bir sürü etkinlik oluyor. Özellikle yazın Strasbourg'da. Ee, böyle çok yani çok zengin bir şekilde e, zamanımı geçirdiğimi söyleyebilirim Strasbourg'da. Ee, arkadaşlık, e, Strasbourg'da bütün arkadaşlarım Fransızdı. Tabii bu insan kişiliğine de bağlı değişiyor. Genelde e, diğer arkadaşlarımla konuştuğumda bazıları ilk önce yabancı bir ülkeye gittiklerinde Türklerle, Türkleri bulmak ve Türklerle zaman geçirmeyi tercih ediyorlar.
Ben tam tersini yaptım. Yani daha rahat entegre olabilmek için. Yani benim stratejim, eğer Fransa'da yaşamak istiyorsam, Fransa'ya entegre olmak istiyorsam, dilimi daha çok geliştirmek istiyorsam, hani direkt Fransızlarla arkadaş olmaktı. O yüzden hiç korkmadan direkt e, Fransızlarla <laughs> konuşmaya başladım ben <laughs> gider gitmez. <laughs> E, sınıftaki tek Türk de bir, e, bendim. O yüzden benim Strasbourg'daki en yakın arkadaşlarım gerçekten hepsi Fransız. Şu anda da hepsiyle görüşüyoruz. E, farklı şehirlerde de olsak da. E, o yüzden hani şey tavsiye edebilirim. Yani çekinmeyin. Sonuçta e, korkacak hiçbir şey yok. Hani önemli olan karşı tarafa ilgili olduğunuzu da göstermek. Hani Fransızlar soğuktur, İngilizce çok konuşamazlar falan. Hani bu tarz böyle stereotipler e, var genelde. Ama yani çekinmeden bence direkt e, arkadaş olmak istiyorsunuz <laughs> yani. Direkt Fransızca, e, Fransız biriyle arkadaş olabilirsiniz. E, onun dışında e, yani kazandığınız yani L Y S, Y G S'de kazandığınız bölüme de değişiyor tabii. Ama bence e, yani benim stratejim şuydu. Ben e, Campus France, e, Campus France'dan da e, internet sitesinden de lisans için Fransa'daki üniversitelere başvurmuştum. Lyon'dan kabulüm de gelmişti aynı zamanda. E, fakat e, ben siya- yani siyaset bilimi bölümü okumak istiyordum. Küçüklüğümden beri e, siyasal bilimlere ve sosyoloji bilimine daha çok e, yet, yani yatkınlığım vardı. E, yani bilmiyorum, yani, tabii <laughs> yani öğrencinin kişiliğine de bağlı ama e, ben lisansı Türkiye'de Galatasaray Üniversitesi'nde okumayı tercih ettim ve açıkçası Galatasaray Üniversitesi'nin eğitim kadrosu Fransa'daki e, Sciences Po Paris'teki eğitim kadrosuyla aynı diyebilirim. Yani Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi Bölümünün e, akademik kadrosu e, gerçekten Sciences Po Paris'in akademik kadrosuyla eş durumda yani. E, bu, yani master için de Strasbourg'a gittiğimde onu fark ettim. Hiçbir şekilde geri kaldığım hiçbir konu yoktu. Bütün konulara hakimdim. E, o yüzden Galatasaray Üniversitesi'ni gerçekten <laughs> öneririm arkadaşlarıma. E, Böyle. Ama tabii dediğim gibi hani e, siz de daha fazla şansınız olmasını istiyorsanız eğer bence hem L Y S, Y G S'ye de çalış, yani çalışın. E, hem de aynı zamanda Campus France üzerinden de e, Fransa'daki lisans programlarına e, Dosyanızı hazırlayın. E, akademik Fransızca'da olmadı. Güncel Fransızca'da oldu. E, Şöyle söyleyeyim. E, tabii Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi okurken e, güncel kelimeleri öğrenmiyorsunuz. Çarşaf alabilir miyim? E, ne bileyim, patlıcan. Hani bu tarz, yani günlük hayatta gerçekten ihtiyacınız olan kelimeleri konuşmuyorsunuz. Yani Fransızca derslerde e, ne bileyim Montesquieu'nun e, kitabı, <laughs> kitabını Fransızca tabii hani tartışıyorsunuz. Ama günlük hayat, yani güncel Fransızca dilini, buradaki gençler nasıl konuşuyorsa, hani buradaki gençler hangi kelimeleri konuşuyorsa hani öyle e, konuşmayı Fransa'da öğrendim tabii ki de. O yüzden gün, yani günlük hayatta bir küçük bocalama oldu. Yani onu şey yapamam. Yani yalan söylemiş olurum olmadı dersem. Ama akademik anlamda hayır olmadı. Gerçekten e, akademik anlamda Fransızcam yeterliydi Galatasaray Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra. Strasbourg gerçekten öğrenci şehri. Ee, yani öğrenciler, yani öğrenciler için düzenlenmiş bir şehir <laughs> bence. Yani Fransa'da haritayı açmışlar. Demişler ki tamam, Strasbourg'u seçelim. Burayı sırf öğrenciler için ne kadar uygun e, hale getirebilirsek getirelim herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Öyle karar <laughs> vermişler yani. Çünkü e, dediğim gibi ulaşım çok kolay. E, arka, e, fakültesi, e, yani fakültenin bir sürü bahçesi var. E, mesela e, diyelim ki lisansınızı ya da master'ınızı Strasbourg e, Üniversitesi Fakültesinde yapıyorsunuz. E, yabancı bir dil öğrenmek istiyorsunuz, farklı bir dil öğrenmek istiyorsunuz. E, bedavaya yabancı dil dersleri veriliyor aynı zamanda Strasbourg Fakültesinde. E, bir sürü spor kulübü var. E, gölü var. Hani karasal iklim, deniz, deniz kenarında değil. Ben bir İzmirli <laughs> bir insan olarak e, bocalamıştım e, Strasbourg'a gittiğimde. Yani bir su göremediğim için. Tabii Ren Nehri var da hani nehirle Ege Denizi <laughs> bir değil sonuçta. E, gölleri var. Yapay göl e, yapmışlar aynı zamanda. Üç tane göl var e, Strasbourg'da. E, yazın çok sıcak olduğunda genelde Strasbourglular, öğrenciler bu göl kenarına gidiyorlar. Gölde yüzüyorlar, barbekü yapıyorlar, <laughs> piknik yapıyorlar. E, böyle güzel de zaman geçirebiliyorsunuz. Evet, yani gerçekten Strasbourg öğrenci şehri. E, ben ilk başta Paris'e gitmediğim için çok memnunum. Yani Yani İstanbul'da zaten dört yıl boyunca İstanbul gibi büyük bir şehirde lisansımı yaptıktan sonra Strasbourg gibi küçük bir şehire gidip önce Fransa'da, hani Fransa'ya küçük bir şehirde alışmak çok daha kolaydı benim için. O yüzden hiç pişman değilim. <laughs> Gideceğiniz ülkeye göre değişiyor. Benim B ikim vardı. DELF B iki e, sertifika vardı. E, ben gitmeden Galatasaray'da C bir sertifikası da aldım. D A F C bir. E, yani dosyanızı e, en, yani en iyi şekilde nasıl güçlendirebileceksiniz? Yani ben C bir e, sertifikası almanızı tavsiye ederim. Eğer mümkünse tabii. E, B iki e, kabul eden de master programları var. Ama dediğim gibi hani yani dosyanızı güçlendirmek için en iyisi D A F C bir sertifikası olması. Onun dışında güzel bir motivasyon mektubu e, yazılması gerekiyor. E, C V'nizin zengin olması gerekiyor. Yani yaz tatillerini nasıl en iyi şekilde değerlendirebiliyorsanız, Türkiye'de de olsanız, Fransa'da olsanız, e, benevoleler yapabilirsiniz, gönüllülük programlarına başvurabilirsiniz, e, staj yapabilirsiniz. Yani özellikle bu e, yan şeylere bakılıyor. Hani akademik geçmişiniz de önemli tabii ki ama aynı zamanda boş zamanlarınızı nasıl en iyi şekilde değerlendiriyorsunuz? E, bu da önemli. Ee, onun dışında e, dosyama referans mektuplarını koymuştum Galatasaray'daki hocalarımın. Yani Eiffel bursu öyle istiyordu. Dosyama referans mektubu koymamı da istiyordu. Ve önemlisi tabii ki notlar. E, dört yıllık lisans e, programınızın bütün e, not e, kaydı gerekiyor. E, ben dosyamı böyle hazırlamıştım. Tam anlamıyla sıkıntı yaşamadım. Ee, ama tabii en zorlu olan kısım e, administratif kısım. Yani e, valiliğe gidiyorsunuz her seferinde oturum kartını yeniletmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki dosyanız tam, her şeyim var ama önemli değil. Bu yine de stres olmanıza yetiyor. Yani valilik e, randevusu her şekilde bir stres kaynağı sonuçta. E, her yıl öğrenci kartını yeniletmek gerçekten stresli e, bir iş. Ama maalesef zorunlu da. Ee, yani beni tek <laughs> yani beni tek zorlayan, beni tek strese sokan şey buydu. Aynı zamanda tabii derslerde zorlanmadım dedim. Fakat e, Fransa'nın eğitimiyle Türkiye'nin eğitimi sonuçta yine de biraz farklı. Galatasaray Üniversitesi'nden mezun olsam da mesela T D diye dersleri var. Her T D dersi için mesela her hafta beş makale okumamız gerekiyordu ve beş makale üzerine e, bir Yani bir ödev hazırlamamız gerekiyordu mesela. Bu zorunluydu. Ee, hani böyle Türkiye ile e, tabii hani e, Fransa arasında değişik şeyler var. Hani e, eğitim açısından da değişiklikler var. E, ama dediğim gibi evet, yani Galatasaray Üniversitesi'nden çıktıktan sonra çok zorlanmadım e, akademik açıdan. E, onun dışında düşünüyorum.
Yani hakikaten diğer arkadaşlarımla da konuştum. Yani Sciences Po Strasbourg'da okurken hani beğenmediğimiz, hoşumuza gitmeyen şey, çok zorlandığımız bir şey var mıydı diye. Gerçekten aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Yani çok güzel, yani çok güzel bir deneyim geçirdim ben Strasbourg'da o yüzden. Yüksek lisansım bitti. E, yüksek lisansımın son yılında e, master'ımı valide etmem için staj yapmam gerekiyordu. Ya da tez yazmam gerekiyordu. Yani ya da e, benim gibi e, çılgınsanız ikisini birlikte de yapabilirsiniz. <laughs> Zorunlu değildi. Ben ikisini de birlikte yaptım ama daha işini zorlaştırmak için. <laughs> Ee, yok, şaka bir yana aslında ikisini de yapmak istedim. Çünkü e, eğer Fransa'da kalmak için ilk başta iş bulamazsam doktoraya başvurmak istiyordum. Doktoraya başvurmak için de bir yüksek lisans bitirme ödevi yazmam gerekiyordu. Bu yüzden de hem staj hem yüksek lisans bitirme ödevi yaptım, tez yazdım. Ee, ve yani şansım da yaver gitti belki, bilmiyorum ama e, staj buldum ve Paris'te buldum stajımı. Ee, yani aslında şansa da bağlı değil tabii. Şöyle söyleyeyim. E, Master'ımın son yılında bir grup çalışması e, vardı. Grup çalışmamızda e, Avrupa fonlarının e, kullanımı hakkında Grand Est bölgesinde, yani Fransa'nın e, Büyük Doğu, Strasbourg'un da içinde bulunduğu Grand Est bölgesinde Avrupa fonları nasıl e, sosyal sorumluluk projelerini finanse etmek için kullanılıyor. Böyle bir grup çalışmamız vardı. Ee, ve bu grup çalışması kapsamında da saha araştırması yaptık. Bir sürü interview yaptık değişik proje sahipleriyle, sosyal sorumluluk projeleri sahipleriyle, derneklerle. Ee, Strasbourg, e, Paris'te bugün çalıştığım dernek aslında Ekonomi Sosyal et Solidaire diye geçiyor. Ö S S Derneği, sosyal sorumluluk e, projelerini destekleyen bir dernek. E, bu dernekle de grup çalışmamız kapsamında interview yapmıştık ve interview'un sonunda bize bir stajyere ihtiyacımız var. Hani e, sizin grubunuzdan da biri e, başvurabilirse süper olur demişlerdi. Ben de hemen go <laughs> diye başvurdum ve kabul edildim. E, çok da kolay olmadı staj bulmak Fransa'da. Şu an hemen söyleyeyim, zorlandığım kısım bu olabilir tabii. Staj bulmak. E, Fransızlar için, Fransız öğrenciler için de zor ama tabii yabancı öğrenciler için de bir tık daha zor. Ee, çok fazla, yani herhalde ben bir elli altmış e, motivasyon mektubu yazıp elli altmış e, derneğe, şirkete C V'mi, dosyamı göndermişimdir diye düşünüyorum. Sırf staj için, yani iş bulmaktan bahsetmiyorum bile. E, Ve bu derneği de bir beş altı kere aradım. Yani zorladım da yani aynı <laughs> zamanda. Neyse başardım. Sonuçta staj için kabul edildim. Ve Paris'e staj için gittim. altı aylık bir staj için. Ee, sonrasında da e, bana kalmamı teklif ettiler stajımın sonunda. Önce bir C D D, contrat durée déterminée, e, kontra, yani kısa zamanlı, kısa süreli bir kontrat kapsamında e, çalışmaya başladım. Sonrasında da bana S D I'yi teklif ettiler. Indéterminé. Böylece süresiz kontratımla şu an Paris'te staj yaptım, dernekte çalışıyorum. <laughs> Ama maalesef büyük şehirlerde iş imkanı var. Böyle bir gerçek var. Yani nasıl e, Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da e, daha fazla iş imkanı varsa, Fransa'da Paris'te daha çok iş imkanı var. Büyük şehirlerde, Paris'te, Lyon'da. E, bu yüzden evet, her yeni mezun gibi ben de Paris'e geri gelmiş, yani Paris gibi büyük bir şehre dönmüş oldum. E, tabii hayatınız değişiyor. Yani hayatınızın büyük bir kısmı ulaşım aracında geçiyor. Özellikle R E R'de, benim gibi banliyöde oturuyorsanız eğer, e, hayatınız R E R'de geçiyor. E, yorucu ama e, kariyer yapmak için, yani kariyerinizin ilk başında bir iş bulmak için tabii Paris çok daha pratik. Yani Paris'te çok fazla iş imkanı var, staj imkanı var Fransa'nın diğer şehirlerine göre. Hani genelleme yapmış olmayayım ama gerçekten çevremde de Paris'te şu an çalışan arkadaşlarımla konuştuğumda genelde hani kariyerin ilk başında olan insanlar Paris'te iş bulup sonrasında diğer şehirlere taşınmayı tercih ediyorlar. Ee, evet, yine büyük şehre geldik maalesef ama belki geçici bir süre içindir, <laughs> bilemiyorum. <laughs> De ev bulmakta çok zorlanmadım ama bunda hakikaten şansım yaver gitti. İki gün e, de ev bulmam gerekiyordu. İki günüm vardı yalnızca çünkü Stras-, e, çünkü o sırada e, Strasbourg'da master'ımın parsiyelleri vardı. E, sınavlara hazırlanırken aynı zamanda hani e, Paris'te stajından kabul gelmişti. Onun için ev bulmam gerekiyordu ve iki günlüğüne gelmiştim. Ve iki günde banliyöde e, bir ev bulabildim. E, garantör zorluğu çekmedim. Hani burada çevremde e, de bazı arkadaşlarım var tabii Fransız. E, hani onların e, garant, onlar garantör oldular bana. Böylece e, ya hakikaten bu konuda şansım yaver gitti. Çünkü diğer arkadaşlarım çok daha fazla zorlanmışlardı ev bulmak ve garantör bulmak konusunda. Ama dediğim gibi böylece Fransız arkadaşlarınızın da büyük bir rolü var. O yüzden master'da, lisansta Fransız <laughs> arkadaşlar yapmayı tercih edin. <laughs> Dört etapta Macron, e, dört etapta açılma e, programını e, anlattı. Herhalde dündü galiba. Ee, yani yakın zamanda gelmek istiyorum tabii ama şu an sınırlar kapalı. Hatta vize de vermiyormuş galiba Fransa. Bizim şirket bizi chômage partiel'e sokmadı. Ee, o konuda iyiydik. Yani e, sonuçta çalışmaya devam ettim. Evde de olsa çalışmaya devam ettim ve böylece yani meşgale olacağım bir şeyler vardı yani sonuçta bütün gün. Biz burada üç kere kapandık. Yani şu an üçüncü kapanmamızdayız aslında. Ee, ilk kapanma en zoruydu. Ee, hayatımızda çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmıştık. Ee, ilk bir ay boyunca, ya pardon iki ay boyunca e, sürekli tabii evden çalıştık. Sonrasında yaz tatilinde Türkiye'ye gelebildim. Sonrasında tekrardan ikinci kez kapandık. Ama bu sefer şirkete gitme hakkımız vardı. Yani e, haftanın birkaç günü. E, böylece hani e, sokağa çıktığımızda hani aa, hani gerçekten yaşam devam ediyormuş <laughs> e, diye hani bayağı iyi geldi. Yani ikinci kapanmada birkaç gün en azından şirkete gitmek bana iyi geldi. Üçüncü kapanmada da şu an on kilometre sınırı var. Yani on kilometre sınırı içerisinde istediğimizi yapabiliyoruz. Yani aslında tam kapanmada değil de işte Marco'nun söylediği gibi. Ee, ailem, yani ailemi Temmuz'dan beri görmedim. Ee, ve bayağı zorladı. Yani ailem için de zor, benim için de zor. Ama e, burada hani iş buldum sonuçta ve burada geleceğimi kurmak istiyorum. E, bu kadar çabaladıktan, emek verdikten sonra da e, biraz daha dişimi sıkıp hadi yaz tatilinde e, gideyim. Ama önemli olan buradaki kontratım aynı zamanda. O kadar emek verdim, çabaladım bu kontrat için. Hani riske de atmayayım işimi diye e, dişimi sıkmak zorundayım maalesef. Tabii böyle de bir e, durum var. Yabancı ülkede yaşayıp e, burada hayatınızı kurunca bir yerden sonra maalesef e, işte tabii işin başında geliyor. Lille'i çok bilmiyorum. Lille de sonuçta büyük şehirlerden biri. Tabii Paris ve Lyon kadar olmasa da. Yani e, bir, bir, yani yalan söylemiş olmayayım, bilmiyorum. Yani gerçekten yani Lyon bence daha büyük bir şehir olduğuna göre, Lille'e göre belki Lyon'da iş bulmak daha kolaydır. Ee, ama yani Lille konusunda bir bilgim yok maalesef. Ben teşekkür ederim bana e, bu e, kendimi anlatmam için, bu fırsatı tanıdığınız için.
Teşekkürler Yasemin.
Ve umarım e, T O E F L'lı arkadaşlarıma da yardımcı olmuşumdur. Dediğim gibi mail adresimden buna, bana ulaşabilirsiniz. Ve e, başvuru süreciyle ilgili her türlü bilgiyi, burs imkanlarını da Campus France'ın internet sitesinden de bakabilirsiniz.